Evet, güneş kremiyle ilgili size biraz bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki ultraviyole A ve B'ye karşı yüksek koruma sağlayan bir kimyasal filtreye sahip. Tinosorb M ve Tinosorb S, bunlar yeni nesil filtreler. Güvenle kullanabileceğiniz endokrin bozucu olmayan filtreler. Bunun dışında içerik olarak yulaf özü var, Centella asiatica var, niasinamid var, seramid var. 11 yaş ve üzeri için tüm cilt tiplerin kullanabileceği bir güneş koruyucu. Göz yakmayan bir formüle sahip ve su bazlı. Kalıntı bırakmıyor, beyazlık bırakmıyor. Bunlar güneş koruyucuda aradığımız özellikler. Hemen şöyle size de bir sürmek istiyorum. Bu şekilde açtıktan sonra bir miktar bakın şöyle nasıl emildiğini ve nasıl dağıldığını göstermek istiyorum. Parfüm yok. Bu da çok çok önemli bir özellik. O yüzden en hassas cilt tipleri, rozalı ciltler, akneli ciltler, atopik ciltler, hassas ciltlerin de kullanabileceği bir formüle sahip. Emilimi çok rahat, beyazlık bırakmıyor. Güneşten yaklaşık 15-20 dakika önce sürüyoruz ve güneşe öyle çıkıyoruz. Her 2-3 saatte bir yenilemeyi unutmuyoruz.